Dağların yeryüzünün derinliklerine uzanan kazık gibi kökleri oluşu ve deprem önleyici özellikleri, diğer taraftan dağların yürürcesine hareket ettiği Kur'an'da ayrıntılı olarak bildirilmiştir. Öte yandan gökyüzünün de koruyucu bir çatı özelliğine sahip olması ve gökyüzünün de katmanlardan oluştuğu haber verilmesi, 1400 yıl önce Kur'an'da ifade edilmesi gerçek bir mucizedir. Yine kutsal kitabımızda kıyametin kopuşu ile ilgili son derece mükemmel ve anlamlı açıklamalar ve daha buna benzer nice tahmin edilmesi imkansız olan bilimsel gerçekleri Kur'an-ı Kerim'de görmek bilim adamlarını şaşırtmaktadır. Ancak günümüzde modern aygıtlar ve cihazlarla tespit edilebilen pek çok bilimsel gerçek 1400 yıl önce Peygamberimize vahiy yoluyla bildirilmiştir. Tüm bunlar ispatlamaktadır ki Kur'an'ın sahibi, yeri ve göğü var eden sonsuz ilim sahibi Yüce Allah'tır. Bir yer bilimci olarak ben bu mucizevi anlatımlara hayret ile tanık oldum. Aklı ve bilgisi olan her kişinin bu mucizeleri görünce secdeye vararak Rabbimizin ilminin nedenli geniş olduğunu ve bu kutsal kitabımızın ilahiliğini haykırması gerekir.